Ölüm insana aklen tabii ki firar, ölümden firar nedir? Ölümü çirkin görmek yani ki iki çeşitli oluyor bu çirkin görmek hali. Bir mekandan başka bir mekana gidiyoruz. Bu mekanı bırakıp başka bir mekana gidiyoruz. Toprağın altına gidiyoruz yani. Bunu çirkin görmek eğer yani dünyevi hazları terk etmekten dolayı çirkin görüyorsa insan, tabii bu kınanan bir şey. Ama yok yarın Allah'ın huzuruna çıkıp ne yaparım orada ne derim diye bir üzüntüyle bakıyorsa noktaya, o da hoştur, güzeldir. Yani mazurdur bu konuda insan. Süleyman-ı Darani Hazretleri annesine sormuş bir gün, demiş ki ya anneciğim ölmeyi sever misin? Ölümü seviyor musun? Hayır dedi. Niye sevmiyorsun? Dedi ki annesi, sen bir insana yanlış yapsan onunla karşılaşmak ister misin bir daha? İstemezsin. Dedi işte kıyas et dedi. Allah'ın emirlerini tam tutmadık. Allah'ın huzuruna çıkacağız. İsteme işin bundan. Yani bu nedir? Hazırlığını tam görmemek, yetersiz görmemek. Bu kulun mütevazi bir kalp sahibi olduğunu gösterir. Onun için bu mazurdur. Evet, ölümden kaçmak bu tabi belirli noktalarda tehlikeli hayvan, tehlikeli yollar falan bunlardan kaçmak tabi zaten gerekli. İnsanın hayatını koruması da onun bir vazifesi. Ama taunun düştüğü yani salgın hastalığın düştüğü yerden kaçmak bu dinimizce yasaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerif var. El-farru minet-ta'un kel-farri minez-zahaf. Taundan kaçan savaştan kaçan gibidir. Büyük günahtır yani. Salgın hastalığın uğradığı yerde sabredip duran insan için de şehit mükafatı vardır diye hadis-i şerif var. Niye kaçmaması lazım? İmam Gazali Üstadımız akli olarak bunu şöyle açıklamışlar. Zaten salgın hastalık böyle temas olmadan az bir nefes almakla insana bulaşmaz. Salgın hastalık uzun zaman o hastalığın bulunduğu yerde nefes aldığı o enfeksiyon sağladıktan sonra insanın ciğerlerine, kalbine, bağırsaklarına gitmesiyle zaten onu hasta eder. Yani uzun bir dönemi var bunun. Salgın hastalığı çıktıktan sonra sen ne kadar durdun orada, ne kadar durmadın. İçinde belki o var yani. Bilemiyorsun ki. Onun için dışarı çıkman dışarıdakilere zarar olabilir. Bu bir. Bundan dolayı içeride durup salgın hastalığı yaymamış oluyoruz yani. Dışarıya çıkman, hastalık sana bulaştıysa zaten hastasın. Bitti. Bulaşmadıysa bu da vehmi, kesin bilgi yok. Ama dışarıya çıkıp başkasına bulaştırdığın vakitte onları hasta edip zarar vermen, bunda bir kesinlik ifadesi olduğu için geri durman gerekiyor. Bu bir. İkincisi de oradaki diğer hasta yatanlar var. Onlarla ilgilenen de birileri olması lazım. İslam bunu böyle çizmiş yani. Hasta olanlar düşünsene şimdi birileri hasta oldu, hastalıktan yatağa düştüler. Diğerlerinin hepsi kaçsa ona kim su verecek, onunla kim ilgilenecek yani. Onun için salgın bir hastalık bir yere uğradığı zaman Ne yapılıyor? Oradan o hastalık gidene kadar o ahali oradan ayrılmıyor. İslam'ın verdiği edep, adab bunun üzerine yani. Hep beraber savaşacaklar hastalıkla. Hasta olanlarıyla ilgilenecekler böyle. Evet, dedik ki salgın hastalıkta ölen insan, Peygamberimiz buyurdu, şehit mükafatı var. Bu salgın hastalığında ölen insan tabi yatağında ölüyor, savaşta ölmüyor. Bu öldüğü zaman diyor, Efendimiz yine anlatıyor başka bir hadis-i şerifinde, şehitler ve de yatağında ölenler burada bir tartışmaya kalkarlar diyor. Şehitler diyor ki bu salgın hastalıkla insanlar bizim yanımızda olacaklar, bizimle olacaklar. Yatağında ölenler diyor, neden? Çünkü bedenlerinde yara var diyor onların. Yatağında ölenler diyor ki hayır, onlar da bizim yatağında öldüler. Onlar da bizimle olacaklar. Rabbimiz Subhanahu ve Teala buyurur ki unduru ila cirahihim. Gidin onların yaralarına bakın. Yaraları eğer şehitlerin yaralarına benziyorsa o zaman onları şehitlere katın. Yani şehitlerle beraber oluyorlar. Taun hastalığı neden oluyor bir de? Efendimiz buna bir işaret tutmuş. Taun hastalığı cinler tarafından damara vurulan bir darbeyle oluşuyor. O darbeden bir beze oluşur. O beze de sonradan virüs haline geliyor yani. Şeytanın koşması vardır demiş. Koşabilir şeytan. Dürtmesi vardır. Dürtebilir. Tükürmesi vardır. Üflemesi vardır. Bir de vurması vardır işte. Bu vurduğu zaman damara diyor işte, o damardan beze oluşur ve ondan sonra salgın hastalığa döner. Oluşumunu da böyle anlatmışlar. Tabii birkaç tane farklı hadis-i şerif var. Onların hulasası olarak İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri böyle anlatıyor. Burada tabii bilmemiz gereken nokta neymiş? Şeytan dediğimiz zaten cinlerden bir tanesi o da. Cinler demek ki ne yapabiliyor? Koşabiliyorlar, dürtebilirler, tükürebilirler, üfürebilirler ki çok yaptıkları bu yani, kalbe vesvese ki en tehlikelisi de bu zaten. Vurabiliyorlar bir de. Bunlar var. Ama a'daukum diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, düşmanınız olan cinler, yani kötü cinlerden bahsediyor. Ve bunlardan hastalık da meydana gelebiliyor. Onun için ne yapmalı? Ne yapmalı? Tabii bunları anlatıyoruz. Çünkü bazıları da hemen o vaveyla edip korkulara dalıyorlar. Korku filmi olsun diye korkun diye anlatmıyoruz yani biz bunları. Ne yapmak lazım? Cinlere karşı muhafaza için Allah neyi gönderdi? Hangi ayet gönderdi bize? Felak ve Nas surelerini. Felak ve Nas surelerini demek ki adet edinip bu şerden muhafaza olmamız gerekiyor. O ayetlerin azameti bütün belaları üzerimizden def eder ki onun için zaten 5 vakit namazda da son tesbihatlarda İhlas, Felak ve Nas surelerini okumak nedir? Sünnettendir. Zaten sünnetlere riayet etse insanımız, Müslümanlar başına kaldıramayacağı hiçbir bela, musibet gelmeyecek. Böyle ceza edeceği, sabırsızlık edeceği bir sıkıntı başına gelmeyecek. Tahammül edebileceği hafif hafif gelecek yani.
Ama sünnetten öteye kaçıyor. Öteye kaçıyor da nereye kaçıyorsun? Şeytanın, cinin, düşmanların eline kaçıyorsun. Sonra başına belalar geliyor. Bu sefer koşa koşa bu tarafa geliyor. Başıma şu geldi, başıma bu geldi. Bu sefer reçeteyi de söylüyorsun. Onu da kabul etmiyor. Düzelmeye de gitmiyor. Bir kere onların eline düşmüş, bütün ayarını kaybediyor. Onun için ne yapalım? Kimsenin eline düşmeden, ayarlarımızı kaybetmeden, bizi iyice bozmadan biz Allah'ın surelerinin berekatına, kuvvetine sarılalım inşallah. Allah bizi onlarla bereketlendirsin ve muhafaza etsin. Evet, Kur'an-ı Kerim'i okumak ibadettir ama anlamaktır en büyük ibadet. En büyük ibadet anlamaktır. Okumak sevap yazar insana ama içindekini anlamadan okuduğumuz vakitte çoğu insanlar okurlar, okurlar, içinde emredilenin tersini yaparlar. Düşülen şu vahim durumu düşünebiliyor mu insanımız yani? Düşün, senin bir akraban var, çok seviyorsun. Ama Türkçe bilmiyor bu akraban. Deli gibi seviyorsun onu yani. Sana bir mektup gönderdi. Almanca, İngilizce veyahut da Arapça veyahut da Farsça mektup göndermiş. Sen onu sevdiğin için mektubu devamlı okuyorsun. Devamlı okuyorsun. Tekrar tekrar okuyorsun. Fakat o mektupta sana şunu şunu yap demiş beni seviyorsan. Bunları yap demiş. Sen devamlı okuyorsun ama onun istediklerinin tam tersini yapıyorsun. Tam tersini yapıyorsun. Ne kadar vahim bir durum görüyor musun? Ne kadar vahim bir durum. Bundan daha vahim olan nokta ne? Nefsine kapılıyorsun. Ne istediklerini biliyorsun, tersini yapıyorsun. Bu daha da vahim bir durum. Allah muhafaza. Onun için anlamamak vahim, anlayıp uygulamamak vahim. Ne yapalım? Biz Allah'a sığınalım Celle Celaluhu. Kur'an-ı Kerim'i hakiki beyanını anlatan ehli sünnet müfessir alimlerimizin sözlerine kulak verelim. Ahkamını öğrenelim, kuralları, emirleri öğrenelim, yasakları öğrenelim. Yasaklarından kaçalım, emirlere uyalım İnşallah. Rabbimizin rızasına varalım. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.